Sizlere böreklerimle merhaba demek istiyorum. Merhabalar. Yeni videoma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün milföy hamurundan sucuklu kaşarlı karışık börek yapmak istedim arkadaşlar. Fırınımı da açtım. Şimdi fırına vereceğim. Fırına vermeden sizlere merhaba demek istedim. Videomu burada başlatmak istedim arkadaşlarım. Oğullarımın dersleri bitti. Öğlen yemeği için aparatif türü bir şeyler istediler. Ben de milföy hamurum vardı buzlukta. Onu çıkartıp börek yapayım istedim. Sizlerle birlikte yaptım. Şekilleri biraz büyüklü küçüklü oldu ama olsun. Önemli olan şekil değil, önemli olan tadıdır diye düşünüyorum. <laughs> Max ayarında alt üst ayarda açtım arkadaşlar. Şimdi ben bunu fırına vereyim. Çay suyu da kaynamak üzere. O çayı da demleyeceğim. Sonra oturup afiyetle bunları yiyeceğiz inşallah. Yemek olarak bilmiyorum ne yaparım ne ederim, hiçbir fikrim yok. Bir şunu yiyelim çayla birlikte. Şu anda saatimiz 1, daha çok erken. İlerleyen saatlerde ne yaparım ne ederim karar verince yine sizlerle beraber yaparım. O zaman ne diyoruz? Ben bunları fırına vereyim. Daha sonra tekrar görüşürüz.
Gayet güzel piştiler arkadaşlar. Çay yapacaktım ama vazgeçtim çay yapmaktan. Şöyle Fanta var. Fanta dökeceğim yanında. Çünkü havamız çok güzel. Çocuklar biraz gezmek istiyorlar dışarıda ve ben de gezmek istiyorum haliyle. O yüzden biraz dışarıda gezeceğiz. Evin işlerini de hallettim. Şimdi bunları yedikten sonra dışarı çıkacağız. Biraz gezeceğiz inşallah. Bizler dışarıya çıktık arkadaşlar. İbrahim gelmedi. İbrahim biz evden çıkana kadar o kendisi çıktı, sürdü bisiklet. O yüzden o gelmedi. Bisiklete Mert Kerim'e verdi. Biz de şöyle havayı değerlendirmek için çıktık dışarıya. Kar çok az kaldı böyle etrafta, kıyıda, köşede. Çok azar azar kaldı. Ben de oğullarımın nevresimlerini dün akşam çıkarmıştım. Değiştirmiştim. Hem de banyo falan da yaptılar. Öyle işte sabah kalktığımda hemen onlara çalıştırdım. Onları yıkattırdım. Sonra da battaniyelerini falan yıkattırdım. <laughs> Onları da astım. Öyle işte çıktık evden. Yemek olarak da tavuk çıkardım dolaptan. Eve dönene kadar buzu çözülür. Eve gidince onu pişireceğim inşallah. Havamız çok güzel dediğim gibi. Hafiften esiyor ama yine de güzel yani, o kadar soğuk yok. Ne zamandır evdeyiz. Hem oğullarımın canı sıkıldı, hem benim canım sıkıldı. Oh, biraz nefes alayım. Allah'ım şu maskelerden ne zaman kurtulacağız? Hayırlısıyla erkenden kurtulmayı nasip etsin inşallah. İnsan nefes alamıyor ya maskenin içinde. Oh. Havamız güzel dediğim gibi. Şöyle güneşimiz var. Hafif de karlar var yan taraflarda. Oh, şöyle geziniyoruz. Dönüşte de bir markete uğrayacağım. Evin hiç eksikleri bitmiyor. Eksik bir şeyler var. Öyle fazla bir şey almayacağım. Ya öyle bir iki bir şey alacağım. Hem de bir bakınacağım ne var ne yok diye. Bir şey gelmiş mi? Şu anda BİM'e doğru gidiyoruz. Oh. Mart.
Tripod çantama sığmadığı için tripodu alamıyorum maalesef. O yüzden böyle de çok kolum ağrıyor. Mert Kerim nereden geliyor? <laughs> Oradan çıkarmış bisikleti. Oh, temiz hava, mis gibi güneş. Ne oldu oğlum? Vites mi attı?
Evet.
Yapabilecek misin?
Yaparım.
İyi, güzel.
Ama yolun ortasında yapmayalım.
Evet, yolun ortasında yapmayalım. Şöyle kenara gel. Ayağını indir bisikleti. Biz geri döndük arkadaşlar. Eve doğru gidiyoruz. Bisikletin zinciri attı. Burada da yolun ortasında da yapamadık. Uzun sürer gibi görünüyor. O yüzden burada uğraşmak istemedik. O yüzden geri döndük. Öyle yavaş yavaş gidiyoruz Mert Kerim'den beraber. Bu şekilde gidiyoruz işte arkadaşlar. Olsun, yine de biraz da olsa hava almış olduk ha Mert Kerim. A101'e geldim arkadaşlar. İzin aldım. Bir tek A101 izin veriyor zaten video çekmeme. Başka diğer marketler izin vermiyor. O yüzden izin aldım. Çekmeye başladım. Şuradan girdim. Arabayı aldım hemen. Şöyle burası sebzelik. Burası da içecekler. İçecekler bölümü. Biraz kalabalık olduğu için konuşmadan çekeceğim.
Şöyle tencereler gelmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar şunların kokusu, şunun bir de şunun kokusu o kadar güzel, o kadar güzel ki anlatamam. Şunu mutfakta kullanıyorum. Bu çok amaçlı. Çok amaçlı bu. Şu. Boron. Ya şu boronu kullandım. Hiç hoşuma gitmedi. Kokusu falan hiç güzel değil. Ariela 39.90.
Evet arkadaşlar, ben şimdi marketin her tarafını çektim. Şimdi alışverişimi yapayım ve eve gitmek istiyorum artık. Yoruldum çünkü. Evet, eve gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, eve geldim. Dolaptan tavuk çıkardığımı söylemiştim arkadaşlar. Şöyle tavuk sote yaptım. Eşim de işten geldi. Bu da pişmek üzere. Pilav da yaptım yanında. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle arkadaşlar. Akşam yemeği menüsü bu şekilde arkadaşlar. Bugün dışarıda çok zaman geçirdiğim için ve de ayaklarım da çok ağrıdığı için fazla yemek yapamadım. Böreğimiz de var ya, çayın yanında. Çok şükür Allah'a. Allah olmayanlar da versin inşallah. Sofralarımızda bereket versin inşallah. Videomun çok uzun olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden ben burada videomu sonlandırmak istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma like atmanızı ve güzel yorumlarınızı rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah.